Büyükbaş hayvan ithalatından sonra şimdi de yeşil mercimek ithalatına Haziran ayına kadar gümrüksüz olarak izin verildi. Dünyada yeşil mercimek ihracatında birinciyken şimdi ithal eder pozisyona düştük. iki bin yedi yılında beş yüz altmış bin ton yeşil mercimek üretiyorduk. Bugün maalesef elli bin tonla çiftçimiz bu ürünü üretmekten vazgeçti. Münavebe bitkisi olarak ekiliyordu daha önce. bin dokuz yüz seksenlerde alınan bir kararla azot yüksekliğini tarlalarda artırdığı için yeşil mercimeğin ekilmesi teşvik edilmiş, devlet tarafından prim verilerek çiftçilerimiz teşviklendirilmişti. Maalesef geldiğimiz noktada bırakın teşviği, bırakın desteği, yeşil mercimek üretimine engel olacak işler yapılıyor. İthalat demek Türk çiftçisine ihanet demektir. İthalattan vazgeçin. Çiftçimize tam desteği verin. Hem mercimek üretimi artar, hem diğer ürünlerin üretimi artar, ithalat yapmak zorunda kalmayız. Maalesef büyükbaş hayvancılığında gösterdiğiniz yanlış politikalar diğer tarım ürünlerindeki de devam etmekte. Sizden tek isteğimiz, ithalattan vazgeçin, çiftçiye tam destek verin.